Merhaba arkadaşlar, Sendeyiz Hocam En Baştan serisi ve bölme bölünebilme birinci bölüm. Önemli arkadaşlar çünkü T Y T'de bununla ilgili her yıl ortalama bir soru gelmektedir ve bölme bölünebilmeyi yapabilmenin tek yolu kuralları öğrenmek, ezberlemek değil bakın. Tutup da tek tek kuralları ezberlemiyorsunuz. Tek tek anlatacağız burada. Kuralların mantığını vereceğiz. Aslında çok çok basit ama ilk önce bölme bölünebilmede bölme işlemi nedir, nerelerde kullanılır, nasıl yaparız bunlara dikkat edelim. Hadi isterseniz hiç beklemeden hızlı bir şekilde başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Bölme işlemi bilmemiz gereken önemli noktaları tekrar bir hatırlatalım. Çünkü daha önceki videolarda vermiştik. Biz şu kuralı kullanmıştık hatırlarsanız, bölme işlemi yaparken her zaman soru sormak zorundasınız. Yani şuna, birin içerisinde on beş yok. on sekizin içerisinde on beş bir defa var. Devam ediyorum. bir kere on beş on beş. Kalanımız kaç arkadaşlar? Kalanımız üç, otuz dört. Hemen çünkü yukarıdan bir tane indiriyorum. Yani kalanı yazdıktan sonra yukarıdan bir sayı indiriyorum ve tekrar soruyorum. Aslında burada bahsettiğimiz olay şu. E, not olarak da vereceğiz bunu. Her yukarıdan indirdiğiniz rakama tekrardan soru sormak zorundasınız. Bu şu anlama geliyor. İki tane rakamı arka arkaya indiremezsiniz. Hep tek rakam indiriyorsunuz, soruyorsunuz, sonradan indiriyorsunuz. otuz dörtte on beş kaç defa var? iki defa var. iki kere on beş otuz. Kalanımız dört. Bakın bir rakam daha indireceğim buradan. O beşi şöyle çektim. Oldu bana kırk beş. kırk beşin içerisinde kaç defa var? üç defa var. on beş, kırk beş. İşte arkadaşlar bu bölme işleminde bin sekiz yüz kırk beş on beşe tam bölünüyor. Kalan yoktur. Yani katıdır anlamına geliyor. Hemen şuna bakalım. on yedi bin altı yüz on altıyı on altıya bölelim. Bir defa var. on yedi, birin içerisinde yok. on yedinin içerisinde. Önce tek tek buluyorum hangisi olduğunu. on altı, bir. Hemen dikkat edin. İndirdim altıyı. on altı oldu. Sordum. Kaç defa var? Bir defa var. on altı, sıfır, sıfır. Hemen burada bir tane bir sayım var. İndirdim. bir. Şimdi bir sayısını indirdik ve sormak zorundayız. Kaç defa var on altının içerisinde? Hocam yok ki. İşte matematikte yok yerine sıfır kullanıyoruz. sıfır defa var. sıfır kalan bir ve tekrar indiriyoruz arkadaşlar. O zaman burası da altı oldu. on altının içerisinde bir defa var. on altı kalan sıfır. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam bu kadar indirmek yerine şunu kullansaydım. Yani ben yukarıdan biri indirdim. Burayı tekrardan yapmak istiyorum. Şunları sildim tekrardan. İşte yukarıdan biri indirdim.
İndirdim. birin içerisinde on altı sıfır defa var yazdım ve hiç çıkarma işlemi yapmadan tekrar altıyı indirdim. Neden bunu yaptım? Çünkü sıfır defa var, kalan işte sıfır, birden sıfır çıkartınca kalan yine bir oluyor. Yani aynısı oluyor. O yüzden işlemi tekrar etmenize gerek yok. on altıda bir defa var. on altı kalan sıfır diyoruz. Yani iki kez arka arkaya indirdiğimde bakın dikkat edin, hem biri hem altıyı muhakkak sormak zorundayım arkadaşlar. Hemen bakalım, bölünen sayının her rakamında bölüm yazmak zorundayız. Yani bölünen sayının her rakamı bir bölüm yazacağız. Her sayıya bir tane bölüm yazmak zorundayız. Eğer içinde yoksa sıfır yazmak zorundayız. Hemen bakalım örneğimize. yüz kırk bin yüz kırk. Hemen on birde yok, on dörtte bir defa var. on dört çıkartıyorum. sıfır sıfır. Hemen sıfır indirdim. sıfırın içerisinde dikkat sıfır defa var. Tekrardan bir indirdim. birin içerisinde sıfır bir yine sıfır defa var arkadaşlar. Bu sefer dördü tekrardan indiriyorum. Bakın üç tane indirdim. iki tane yazdım. Üçüncüyü de şimdi yazıyorum. on dördün içerisinde bir defa var. on dört. Kalanımız nedir? sıfır sıfır. Ve yukarıdan bir tane daha sıfır indiriyorum. sıfırın içerisinde sıfır defa var. Yani on bin on çıkıyor ve sonucumda sıfır sıfır defa sıfır sıfır kalan sıfır oldu. Hemen diğer sayımıza bakalım. yüz otuz iki bin yüz otuz iki. birde yok, üçte yok, ikide yok. Aslında bunlarda da var. sıfır defa var ama başa sıfır yazmanın bir anlamı yok. Çünkü sayı yine sıfır oluyor. Hemen birde yok, on üçte yok, yüz otuz ikide bir defa var. yüz otuz iki çıkarttım sıfır sıfır sıfır. Hadi bakalım biri indirdik. bir. Kaç defa var? sıfır. Arkasından üçü indiriyorum. Oldu mu bana burası on üç. on üçün içerisinde kaç defa var? Yine sıfır. Ve en son olarak da ne indiriyoruz arkadaşlar? iki indiriyorum. Burası da ne oldu? yüz otuz iki. yüz otuz ikide bir defa var. yüz otuz iki sıfır sıfır sıfır. O zaman sayımız yine tam bölünüyor diyoruz. Geçtik diğer bir sayfaya. Ee, bir milyon bin üç sayısını bin bire bölüyorum. A ve B. Yukarıdaki bölme işleminde A artı B kaçtır? Hemen tekrardan yazalım. bir, üç. bir milyon bin üç bölü bin bir. Arkadaşlar bir de yok. sıfır da yok. Yani on da yok. yüz de yok. bin birde bir defa var. bin bir yazdım. Şurası bir olacak. Hemen şöyle bir silelim. Şu kırmızıyı da artık kaldıralım. Artık şeyi görebiliyorum. İçerisinde bin bir defa var. Kalanlar sıfır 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 çıkarttık. Şimdi bakın. biri indirdim. Yok. sıfır defa. sıfır indirdim. Oldu burası bana on. Hala sıfır defa. Tekrar bir sıfır indirdim. yüz oldu. Yüzde bin bir yine yok. sıfır. Tekrardan üçü indirdim. Bir defa var. bin bir. Ne oldu işlemin sonucu? Kalan iki oldu. O zaman benden ne istiyor? A ve B'yi. A sayımız burada. Bakın kaç? on bin bir.
B sayımız da iki. Benden A ve B'yi toplamamı istiyor. O zaman arkadaşlar A artı B on bin üç olmuş oluyor. Hemen başka bir örnek. Bu sefer harfli vermiş. Hiç de önemli değil. Ya harf ya da sayı fark eden bir şey yok. Sadece şunu bileceğim. Sayının içerisinde var mı yok mu? Varsa var olanı yazın. Yoksa sıfır yazıyorsunuz ve unutmuyorsunuz. Her indirdiğiniz sayıya. Yazdım A B, A B beş. Hop bir de bölme yazdım A B. Şimdi bakıyorum A da yok. A B'de bir defa var. A B'yi yazdık. Kalan sıfır sıfır çünkü aynı rakamlar. Arkadaşlar A'yı indirdim. A'nın içerisinde sıfır defa var. Yok. Sonradan B'yi indirdim. A B'nin içerisinde ne oldu? A B'nin içerisinde bir defa var. Şuraya tekrardan yazalım. A B bir defa var. A B dedim. Bakın dikkat edin. beşi indiriyorum. beşin içerisinde nereden bilelim hocam? Arkadaşlar beş bir basamaklı bir sayı. A B iki basamaklı bir sayı. Bu da kesinlikle sıfır defa olacak. O zaman sıfır, kalanımız beş olacak. Bizden neyi soruyor? M. M kaç? M bölüm bin on. Buradan e, K kaç kalan? K'mız da kaçtır arkadaşlar? beş. Benden her ikisini toplamamı istiyor. Yani şurası M K olacak. Şunu düzeltelim. M ve K olacak. M artı K'yı toplamamız isteniyor. M artı K da buradan bin on beş olarak karşımıza çıkar. Geldik bölme algoritması. Arkadaşlar A sayısı bölünen sayı, B sayısı bölen sayı. Çünkü bölünen sayı buradaki sayı. Kim bölüyor? B bölüyor. Ona da biz bölen diyoruz. Çıkan sonuçta nedir arkadaşlar? Bölümdür. K sayısı da burada kalandır. Şimdi algoritma dediğimiz ifade aslında şudur arkadaşlar. Bunu birçok soruda yazıyoruz. Özellikle hangi sorularda? Bölme şekilli olan bütün sorularda bu kuralı kullanacağız. Biz buna ilk öğretimde ne diyorduk? Hatırlayalım bir an önce. Hatırlıyorum. Çarpma yapıyorduk. Bunun kontrolünü sağlıyorduk. Ya da bölme yapıyorduk. Kontrolünü sağlıyorduk. İşte bu bölmenin kontrolü arkadaşlar. O zaman A sayısı B ile C'nin çarpımı artı K. Bu kural ve bunu sürekli kullanacağız. Geldik K sıfır. K sıfır olduğu zaman bakın tam bölünür. Bütün sayılar bütün sayılara bölünüyor sıfır hariç. Çünkü bizler biliyoruz ki rasyonel sayılarda gördük. dördü sıfıra böldüğümüz zaman tanımsız diyorduk arkadaşlar. Tanımsız. Ama onun dışındaki bütün sayılar birbirine bölünüyor ama tam bölünüp bölünmemesi K'ya bağlı. K sıfırsa tam bölünür. Geldim B. Bölen. Bölen kalandan her zaman büyüktür arkadaşlar. Bu da bizim için çok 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 önemli. Neden? Çünkü bölen kalandan büyük olmazsa bölme işlemi devam eder. Bu bilgiyi kullanacağız. Ve arkadaşlar şurada aslında bir tane daha not yazabilirim. Eğer e, C sayısı da bakın K'dan büyük ise, yani bölüm büyük ise arkadaşlar B ile C yer değiştirebilir. B, C kalan K dedik ya kuralımıza. Ben bunu bu şekilde de yazabilirim. A'yı bu sefer C'ye böldüm. B kalan da K olur. Bunun da sebebi ne? Bakın bölme algoritmasında B ile C çarpımı durumda yer değiştirebilir. Ama ilk önce ben soruyu çözerken bölenin kalandan büyük olduğunu bileceğim. Bu birinci kuralım. İkinci kuralım ise arkadaşlar A sayısı eşittir B, C artı K olmak zorunda diyoruz. Hemen geldik bir örneğimize. A, B ve K birer pozitif tam sayıdır. A'yı on ikiye böldüm. B bölüm K. Olduğuna göre K'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bölenimiz kaçtır bizim burada? on iki. Bölen kalandan her zaman büyük olacağı için K yerine benim verebileceğim rakamlar nelerdir arkadaşlar? sıfır, kalan sıfır olabilir. bir, iki. Nereye kadar gider bu? on, on bire kadar gider arkadaşlar. Çünkü on iki olmaz. Sebebini bölen kalandan büyük olacak. on ikiden küçük tam sayılar alacağım ama on bir. E, en büyük değerini sorduğuna göre kalan en büyük ne olur? on bir olur. En küçük sıfır olur arkadaşlar. Negatif olmaz. Buna dikkat edelim. Hemen geldim yüz otuz bir sayısını x artı beşe böldüm. üç ve x eksi dört. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır? Dedik ya şekilli bir soru gelirse bölüm algoritmasını kullanıyoruz arkadaşlar. Yani yüz otuz bir sayısı neye eşittir arkadaşlar? Hemen kuralımız neydi? üç ile bunu çarpıyorum. O zaman üç tane x artı beş artı kalanı ekliyorum. X eksi dört. Buradan devam ediyorum. yüz otuz bir eşittir üç x artı on beş artı x eksi dört. Buradan da yüz otuz bir eşittir üç x x daha dört x artı on bir oldu. on biri karşıya atarsam yüz yirmi eşittir dört x oldu. Bakın x'imiz yalnız. Evet. Hemen dörde böldüm. X eşittir yüz yirmi bölü dört ne yapar arkadaşlar? otuz olur. X sayımız otuza eşittir. Geldim diğer bir soruya. A eşittir x kare bölü, yani A'yı x kareye bölmüşüm. X artı bir bölüm kalan da on üç. Buna göre A'nın en küçük değeri. Şimdi düşünüyorum. Ya benim zaten iki tane kuralım var. Bir bölme algoritmasını kullanacağım. A sayısı şunu şuna eşitleyeceğim. Ama diğer biri ise bölüm, yani bölen, daha doğrusu bölen her zaman ne olacak arkadaşlar? Kalandan büyük olmak zorunda. Şimdi A'nın en küçük değerini istediğine göre benim x'im ne olmak zorunda? Şimdi A en küçük arıyorum. O halde A sayım benim kime bağımlı bakın. X kare ile x artı biri çarpıyorum. on üçü ekliyorum. Ya arkadaş o zaman x sayım benim ne kadar küçük alırsam işime yarar. Niye? Çünkü A, x'i küçük alınca A küçük oluyor. X'i büyük alırsam A büyük olur. O yüzden x'i alabileceğim en küçük sayı alacağım ama burada bir şart var. Ne şartı var? Sana diyor ki on üçten büyük olacak karesi. Şimdi bakıyorum. Buraya ne verebilirim? iki versem ikinin karesi dört olmaz. üç versem dokuz olmaz. dört versem on altı olur. Hocam beş de verebilirim. Evet ama ben x'i küçük istiyorum. O yüzden beş de vermiyorum. En küçük verebileceğim x sayım kaçtır? dörttür. O zaman ben x'e dört verdiğimde soru bakın neye dönüyor? A sayısı x kare on altı demek. X artı bir beş demek. Bu da on üç. O zaman A sayım neye eşitmiş arkadaşlar? on altı çarpı beş seksen artı on üç. A sayım seksen artı on üç. Bu da ne yapar? A sayımız da buradan hop doksan üç yapmış oldu. Unutmuyorsun, unutturmuyorsun. X kare yani bölen her zaman kalandan büyük olmak zorunda. Bir sonraki soruya baktığımız zaman bakın burada da diyor ki en büyük değeri. He. Şimdi A sayısı x'e bağımlı mı? Evet. O zaman düşünüyorum. Ya arkadaş A sayısı x'e bağımlıysa x'i büyük alacağım. Ama sana dur diyor bir dakika. Sen x'i öyle kafana göre istediğin kadar büyük alamazsın. Niye? Bölen yani A'yı bölen kalandan büyük olmak zorunda. O yüzden sen x'e burada maksimum verebileceğin bir sayı var. beş veremezsin, yirmi beş yapar. dört veremezsin, on altı yapar. X'e verebileceğin maksimum sayı üçtür. Karesi dokuz. iki verirsin ama üç verme ihtimalin olduğu için daha büyüğü alacaksın. O halde x'imiz bizim üçtür diyorum. O halde yerine yazdığım zaman bakın A sayım nedir? on çarpı x artı üç artı x kare. X'e üç verdiğime göre on çarpı üç artı üç altı artı üçün karesi dokuz. A sayım altmış dokuz yaptı. Ya da şimdilik şöyle de yapabilirsiniz. A sayım bu. Burası on. X'e üç verdim. üç artı üç altı oldu. Kalan da üçün karesinden dokuz oldu. Hemen ne yapıyoruz kuralımız? altı ile onu çarp altmış dokuz ekle altmış dokuz oldu. Hemen gelelim. Yukarıdaki bölme işleminde A sayısının C cinsinden değeri nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar A sayısının C cinsinden değerini arıyorum ya ben. Şimdi düşünüyorum A sayısının C cinsinden ama bir kural biliyordum. Bir şekil görürsen hemen algoritmanı yaz. Yani ne demek istiyorum? A sayısı neye eşitti? Hop arkadaşlar bu arkadaşı çarp. üç tane B artı iki. Peki arkadaşlar B sayım neye eşit benim? Bakın burada da yine aynı şekilde. O zaman beş tane C'yi çarp artı üç. Şimdi benden sonra da ne istiyor? A'yı C cinsinden yaz. Yani A eşittir C'li bir şey olsun. Şimdi düşünüyorum. A eşittir B'li var. E, B de C'li olduğuna göre ben şuradaki B olan beş C artı üçü hop şuradaki B yerine yazsam.
A eşittir üç tane B yerine beş C artı üç yazsam artı iki. O zaman ne oldu bakın? A eşittir on beş C artı üç kere üç dokuz artı ikiden A sayım burada arkadaşlar on beş C artı on bir oldu. Böylelikle neyi buldum ben? Şu C'yi biraz daha düzgün yapalım. Neyi buldum? A'yı C'li yazmayı öğrendim. Ha, A eşittir C'li yazma. Bazen soruları anlamamız gerekiyor. Neden? Çünkü soru bizden neyi istiyor? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle problemlerde. Şimdi sendeyiz şimdi. Sevgili arkadaşlar, A sayısını ben B'ye bölmüşüm. üç bölüm kalan üç. C'yi de B'ye bölmüşüm. iki bölüm kalan üç. Yukarıdaki bölme işleminde bakın B sayısının hem A hem de C cinsinden yazıyor. Yani bana yazacağınız ifade şu olacak. B eşittir A'lı ve C'li bir ifade olacak. Buna dikkat ediyoruz. Sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölüm olan ikinci bölümde ve en önemli bölümlerden biri bana göre T Y T'de kullanacağımız konular arasında. Çünkü birçok yerde kullanacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.